주면 좋겠네. 아하루가 은하수도 보여주면 좋겠네.
Merhaba arkadaşlar. Benim hakkımda ne düşünüyor? Evet. Sizin hakkınızda ne düşünüyor acaba? Bakalım mı? Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Benimle ilgili düşünceleri neler? Beni ne kadar tanıyor? Oh, oh. Bakalım sizin hakkınızda neler düşünüyor? Hmm.
Evet, sizin hakkınızda neler düşünüyor? Hmm. Öncelikle şu anda bir inzivaya çekilmiş. Sizden mesaj bekliyor. Birlikte bir şeyler yap- yapmak istiyor sizinle. Ona katılmanızı istiyor. Onunla birlikte olmanızı istiyor. Evet, aşkına karşılık vermenizi istiyor. Bakın, e, burada asılmış adam var. E, beklemede olan. Burada inzivaya çekilmiş adam var. Mesaj var, mesaj var. Evet. Yani çok senkron geldi. Evet, şu anda bir sessizlik içinde kendini çekmiş. Mesaj bekliyor, mesaj almak istiyor, mesaj göndermek istiyor. İçe dönüş var ve mutluluğu istiyor. Bununla ilgili size doğru gelmek istiyor. Sizin bir imparatoriçe olduğunuzu düşünüyor. Ee, bir takım paylaşımlarda hata yaptığını düşünüyor. Hem de büyük hatalar yaptığını düşünüyor. Size karşı oldukça fazla tutkusu var. Yeni bir e, yeni bir başlangıç istiyor gerçekten. Ve e, bu başlangıcında herhangi bir şeyden etkilenmesini istemiyor. Evet, e, hata yaptığının gerçekten farkında. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Şurada bir bekleme süreçleri vardı. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Bu palavra. Bu palavra. Bu görüner, görünürdeki, bu gerçekteki.
Seni sevmiyorum diyor. Kızıyor size çok fazla hem de. Çok kızıyor sizi. Bu hale getir, getirmiş olduğunu farkına varamıyor. Kendisinin getirmiş olduğunu farkına varamıyor. Çünkü siz bir imparatoriçesiniz. İki tane birden geldi. Rüyalarımda seni görüyorum. Ee, biraz acı çektiğini göstermek istemeyen bir şahısla karşı karşıyayız. Evet, sizinle ilgili neler düşünüyor buna baktık. Şimdi olası, olası gelecekte sizi neler bekliyor bir de ona bakalım. İkinizi neler bekliyor olası gelecekte? Bakalım. Olası yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Bundan önce bir siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de ona bakalım. Siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepsi burada. <laughs> Güzel. Siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Hmm.
Evet, siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, şu anda bekleme sürecinde olduğunu düşünüyorsunuz. Ee, ve bir mesaj beklediğini de düşünüyorsunuz. Ee, biraz da e, anlayış e, konusunda e, kendini geliştirmesini e, istiyorsunuz ve onu düşünüyorsunuz. Evet, onun e, size bir çelenkle geleceğini e, ve kutlama yapmak istediğini, fakat kafanızda hala bir takım şüpheler olduğunu düşünüyorsunuz. Evet, ortada, merkezde aşkını sunacağını ve bunu e, bir e, resmi e, şekle dönüştürmek istediğini, e, yeterince olgunlaşıp olgunlaşmadığı hakkında düşünceleriniz de var. Evet, e, dediğim gibi yeni bir başlangıç, e, şaka gibi. Yani aynı şey, aynı kart sizde de geldi, onda da geldi. Şu da o şekilde mesaj. Yani asılan adam. Karşılıklı düşünceleriniz de birbirine çok, o kadar yakın ki anlatamam. Evet, yeni bir e, başlangıç yapmak isteğinin oldukça fazlalaştığını ve bunun herhangi bir şeyden etkilenmek istemediğini düşünüyorsunuz. Şu anda gerçekten üzgün olduğunu e, ve bir sessizlik, bakın bu da geldi, sessizlik içinde olduğunu, bir zaman sonra bu sessizliğin bozulacağını düşünüyorsunuz. Ama biraz da zaman geçmesi gerekiyor. Evet. Bir tılsım kralı, yani e, elle tutulur, gözle görülür bir e, teklifle size geleceğini düşünüyorsunuz. Evet. Pekala. Şimdi bakalım olası gelecekte sizi ne bekliyor? Diyeceğim, diyemiyorum bir türlü. Sizin mesajınız var mı ona? Bir de ona, ona bakalım. Sizin mesajınız nedir ona?
Sizin mesajınız. Evet. <laughs> Seni sevmiyorum. Bu aralar çok işim var. <laughs> Bu ikisi ikili gibi sürekli aynı, <laughs> karşılıklı böyle mi söylüyorsunuz? <laughs> Birbirinize çok mu zıt gidiyorsunuz? Hani e, ters duygular ifade etmek, hani e, arada öyle şeyler yapabiliyor insanlar. Hani seviyor ki hayır seni sevmiyorum. Ya da işte ilgilenmek e, icap ettiğinde de işte çok işim var falan filan böyle. Evet, öyle bir şey olabilir. Aranızda böyle ters duyguların ifade edilmesi yönünde bir takım şeyler olmuş olabilir. Evet, şimdi peki olası gelecekte sizi neler bekliyor? Gerçekten çok güldüm yalnız. <laughs> Evet, olası gelecekte sizi neler bekliyor? Hoppa, oo, bir muhakeme, bir mahkeme. Başka ne bekliyor sizi acaba? Hadi bakalım. Evet, ikisi birlikte geldi. üç, dört. Hadi bunu da alalım. beş. Şimdi şuradan üç, iki, üç, dört, beş. Aa. Pekala. Şuradan bir tane. Evet, bakalım. iki, üç, dört, beş. Şimdi bakalım. Hmm. Bu kader çarkı, yıkılan kule.
Hmm. Evet. Sizi önümüzdeki süreçte hmm, bir muhakeme evresi ya da bir mahkeme süreci bekliyor. Evet. Herkes silahlarını kuşanmış. Ee, en cesur kim? Onun şeyine e, girişeceksiniz. Sen mi cesursun, ben mi cesurum? Evet, e, kılıç kralı olarak kılıcını kuşanmış. <coughs> Pardon. Kılıç kralı olarak kılıcını kuşanmış. Keskin sözler, sivri dil. Evet, bir takım e, bir takım deliller sunma, bilmem ne falan filan. Sonra e, yeni bir süreç için karar verme. Evet, e, kaderi sizin elinizde olmayan kadersel bir takım e, süreçlerin içine dahil olacaksınız. E, bu dönem içinde de e, kendi içinizdeki bir takım hmm, olguları da keşfetmiş olacaksınız. Bu yaratıcılık olarak ortaya çıkacak. Kim daha e, başarılı olacak bu konuda? Evet, fikir ayrılıkları var. Ama dediğim gibi yeni bir başlangıç var. Bir maceraya atılma var. Ama sonuçta adalet yerini bulacak. Ve e, adalet yerini bulacak ve e, ikinize de şans gülecek. Yani bir sürpriz, sürpriz, sürpriz. Ve e, her anın tadını çıkaracaksınız. Pekala. Bu şans sizi nasıl olacak? Ne olacak? Ne bitecek? Nasıl olacak bu iş? Ya bu kadar böyle kanlı uçaklı, mahkemeli, bilmem ne, klan kuleli, fikir anlaşmazlıkları, o bu falan derken nasıl olacak bu iş? Yani bu kadar kötüyken nasıl bu kadar iyi olacak? Hmm. Ee, evet. Size çok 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 güzel bir teklifle gelecek. Ve bir takım şeylerden artık dersini almış olarak gelecek. Ve e, size e, bir taç, taç sunacak. Ve diyecek ki gel her şeyi bırakalım, çekip gidelim.
Kendimize yeni bir dünya kuralım. Kuralım, evet. Kuralım. Ve bu aşamadan sonra size ne diyecek? Allah'ım, yani o kadar birbirinizi yiyorsunuz ki şu hale gelmeniz gerçekten bir mucize. Of, iki tane birden. Çiftler çiftler. Hmm. Beni kendinden uzaklaştırma diyor. Bir de ne diyor? Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Evet. Hmm. Geçmişinde yaptığı bir takım hatalar var ve bu hatalardan gerçekten üzüntü duyuyor. Ve dolayısıyla da bu süreçleri o yüzden aşamıyorsunuz. Beni kendinden uzaklaştırma diyor. Evet, biraz duygusala bağlamış. Demin atıyordu tutuyordu. Seni sevmiyorum. Şöyle böyle bilmem ne. Demek ki e, bu süreçleri atlattıktan sonra çok farklı bir kişi olacak. Ve umarım çok kısa bir dönemde bu işleri atlatır. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Çünkü e, e, bize o şekilde sinyal verdi zaten. Bir de şöyle bir ne kadar zamanda diye bakalım mı? Hadi bakalım. Ne kadar zamanda? Hani gün mü? Hafta mı? Ay mı? Bir tane kart seçeceğim sadece. Hadi bakalım. Bir tane kart seçeceğim sadece. Evet bakalım. Oo, çok kısa bir zamanda. Çok kısa bir zamanda. altı gün, altı hafta. altı hafta yok bile hatta. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Güzel bir açılımdı. <laughs> Hoşça kalın.